Beşikler vermişim Nuh'a, salıncaklar, hamaklar. Havva anan dünkü çocuk sayılır. Anadolu'yum ben, tanıyor musun? Utanırım, utanırım fukaralıktan, hele güne karşı çıplak. Üşür fidelerim, harmanım kesat. Kardeşliğin, çalışmanın, beraberliğin, atom güllerinin katmer açtığı, şairlerin, bilginlerin dünyalarında. Kalmışım bir başıma, bir başıma ve uzak. Biliyor musun? Binlerce yıl sağılmışım. Korkunç atlarıyla parçalamışlar. Nazlı seher, sabah uykularımı. Hükümdarlar, saldırganlar, haydutlar. Haraç salmışlar üstüme. Ne İskender takmışım, ne şah ne sultan. Göçüp gitmişler gölgesiz. Selam etmişim dostuma ve dayatmışım. Görüyor musun? Nasıl severim bir bilsen Köroğlu'yu. Kara yılanı, meçhul askeri, sonra Pir Sultan ve Bedrettin'i. Sonra kalem yazmaz bir nice sevda. Bir bilsen, onlar beni nasıl severdi. Bir bilsen, Urfa'da kurşun atanı, minareden, barikattan, selvi dalından. Ölüme nasıl gülerdi. Bilmeni mutlak isterim. Duyuyor musun? Duyuyor musun?
Öyle, öyle yıkma kendini. Öyle mahzun, öyle garip. Nerede olursan ol. İçeride, dışarıda, derste sırada. Yürü üstüne, üstüne. Tükür yüzüne celladın. Fırsatçının, fesatçının, hayının. Dayan kitap ile, dayan iş ile. Tırnak ile, diş ile, umut ile, sevda ile, düş ile. Dayan, rüsva etme beni. Gör nasıl yeniden yaratılırım. Namuslu genç ellerinle kızlarım, oğullarım var gelecekte. Her biri vazgeçilmez cihan parçası. Her biri vazgeçilmez cihan parçası. Kaç bin yıllık hasretimin goncası. Gözlerinden, gözlerinden öperim. Bir umudum sende. Anlıyor musun? Anlıyor musun?